Cadde T V'ye hoş geldiniz. Bugün Flormar'da sonbahar makyajının püf noktalarını öğreneceğiz. Merhaba Bilge Hanım.
Merhabalar.
Ee, sonbahar makyajı ile ilgili ne önerirsiniz? Bu senenin bir modası var mıdır? Ne renkler kullanacağız?
Şimdi öncelikle ben sizleri yüz bölümümüze götürmek istiyorum.
Hı hı.
Yüz bölümümüzden, çünkü makyaj basamakları ilk öncelikle yüz bölümümüzden başlıyor. İlk e, trendi olaraktan e, allığımız var. E, Baked Powder olaraktan geçiyor. E, mat renklere sahiptir bu serimiz. Aynı zamanda da hem yaz hem kış hem sonbaharda, yani dört mevsimde de kullanabileceğiniz renk tonu vardır.
Hı hı.
Onun haricinde de E, yüz hatlarımızı daha belli edecek bir şekilde bir de şöyle highlighter'ımız var. Bu da aldıktan sonra ikisi
Hı hı. Highlighter zaten her zaman popüler olan bir şey.
aynen her zaman popüler olan ve kadifemsi de bir dokusu da vardır aynı zamanda, yoğun bir şekilde de renk verir.
Hı hı.
Sonbaharda çok iddialı renkler ve her zaman da tercih edilebilir.
Evet, şimdi tabii zaten maske taktığımız için göz makyajı da bu sonbaharda çok önemli olmuş oluyor.
Aynen direkt denemiş olsaydık ilk başlarda kaplama bölgesine şu ikisini, diğer kısımlarına da oturtturma bölgesi dediğimiz şu kasis bölgelerine de bunları kullanıyoruz.
Hı hı.
Aslında bakıldığı zaman da on renginin de çok rahat bir şekilde kullanıldığı aşikar. Eyelinerlarımız var. Hani göz makyajına biraz daha derinlik katıyor.
Hı hı.
Bunlar da mattır ve e, günün her saatinde kullanabilirsiniz. Akma ve bulaşma, dağılma asla yapmıyor.
Hı hı.
Ve son olarak da göz makyajımızın olmazsa olmazı rotating maskaramız. En top e, maskaralarımızdan ilk birincisi diyebilirim. üç yüz altmış derece dönüyor ve bütün özelliklere sahip.
Hı hı. Peki, e, maske takıyoruz dedik ama ruj rengi ne popülerdir bu sonbaharda?
Ruj olarak da aslında biraz böyle o e, yaptığımız ağır göz makyajına nitelikli şu dört renk tonunu, toprak tonlarını, biraz daha nude tonlarını önerebiliyoruz makyajımıza. Hem aynı zamanda Kiss Me More e, yedi yirmi dört saat kalıcıdır.
Hı hı.
Maske taktığımız bu dönemde de kesinlikle bulaşma, dağılma yapmaz. Maskelerin altında da çok rahat bir şekilde rujumuzu, renk tonlarını seçip kullanabiliriz.
Evet, o çok önemli çünkü gerçekten ruj sürdüğümüzde şu maskeyi çıkardığımız zaman hepsi maskede kalıyor.
Yok, kesinlikle dağılma, bulaşma asla yapmıyor. O yüzden de zaten e, Kiss Me More tattoo olarak geçiyor. Tattoo olarak da geçtiği için kesinlikle maskelere de bulaşma, dağılma yapmıyor.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, hoşça kalın.